Hiç riske girmedi taç Fenerbahçe'nin. Dakika 44. 0-0'lık beraberlik devam ediyor. Semih. Bir vücut çalımı. Şimdi Selçuk'a. Yeniden Semih. Ceza sahasında ortasında yaptı. Bir vuruş ve gol. Sezer'le geldi Fenerbahçe'nin golü. Fenerbahçe 45. dakikaya girerken aradığı, özlediği golü Sezer Öztürk'le buldu. Bu golde Semih'in payını da unutmamak lazım. Hafif bir tebessüm Aykut Kocaman'ın yüzünde. Golün asisti Semih'ten. Golün altında imzası olan isim Sezer. Pendikspor Teknik Direktörü Erdal Alparslan da şüphesiz çok üzüldü ilk yarı bitmek üzereyken gelen bu gole. Golün oluşumu tekrar tekrar görüntüde. Semih Selçuk paslaşması, Semih'in asisti, Sezer'in bitirici vuruşu. Bu arada Semih'in de sakallar gitmiş değil mi?